Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir videonun daha başındayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugünkü videomuzda Robbery Bob 2 oynayacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar, bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, ben 3. bölümdeyim şu an. 3. bölümü geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şuradan hemen şöyle kaçalım. Tamam. Hop, hepsini aldık, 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 aldık. Kaç, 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 kaç. Isır, hadi ısır. Isır. Isırabiliyor mu acaba? Isırıyordur kesin. Şuna bak ya. Isırırsın. Dur bekle, kapımı da kapatayım da. Kapımı da kapatayım. Şöyle hop. Şöyle. Tamam, şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Evet, burası kilitliydi. Hop. Aç. Nasıl? Anahtarı, he doğru ya. Anahtar şeydeydi. Hop, kaç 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 kaç. Ay, ısıracak, ısıracak. Isıracak. Oha, sonunda. Sonunda geçtik arkadaşlar. Öyle bir şey mi var ya? Şuş ya. Oo, nasıl geçtim ben orayı? Bu ne yapıyor burada? Elinde telefonla. Kardeşim, telefon oynayarak spor mu yapılır ya? Ne yapıyorsun belli değil. Hırsız geleceğini mi biliyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şimdi arkadaşlar, evet, tamam. Şimdi geriye sadece kaçmak kaldı. Tamam, anladım. Hop. Arkadaşlar, sakın yakalanmamalıyız yani. Güle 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 güle. Hop. Kaçtık. Evet, şimdi 4'e geçtik arkadaşlar. Bu ne? Yok. İleri gidelim arkadaşlar. Hop. 4'teyiz. Play diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar 4. de kolaydır ama 5. biraz zordur gibi geliyor bana. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Oo, girişte, daha girişte güvenlik kamerası varsa hop, onu almak lazım da. Sıkıntı yok kardeş.
Ne oluyor lan? O bu çok kolay. Anlamadım ben ne oluyor. He tamam. Kaç kaç kaç. Evet arkadaşlar, bu kadar kolay olabilir mi ya bir oyun? Ya bir oyun bu kadar kolay olabilir mi ya? Ben zor diye düşünüyordum. Kolay gelince bir değiştim yani arkadaşlar. Şimdi çık buradan. Bu ne? Çık. Şu an kaçtayız? 3, 4'te miyiz şu an? Yok, 5'teyiz. Evet, şu an 5'teyiz arkadaşlar ve 6'ya geçiyoruz. Şimdi 6'ya kesin geçeceğiz de 6 biraz zor olabilir yani. Hop geldik. Evet. Tamam. Gene patron var gördüğünüz gibi. Patron olmazsa olmaz zaten. Şimdi ben buraya basacağım. Aha gitti. Koş. Koş. Hadi bakayım. Gir buraya. Hadi. Şimdi. Buraya girek bakayım. Bu yanıyor, o sönüyor. O nasıl şey? He, anladım. Hop geçelim. Hop geçelim. Hop geçelim. Evet, böyle. Böyle bir şekilde kolay arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buraya gireceğim de. Ya dede ya, ben sana yardım etmem lazımken. Boş verin. İhtiyar dede. İhtiyar dede benden hızlı gidiyor vallahi. Kapat abi bunu. Burada bir şey yok. Ha. Sessiz. Bu nasıl kapı? Allah Allah, şuna bir basalım. Geri döndü. Bu ne? Ha, bu geri mi döndürüyor? Git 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 git. Kapıyı kapatma sakın. Kapıyı kapatmasın ya. Oh be, kapatmadı. Bir rahatlık geldi vallahi. Allah Allah. Tamam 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 tamam. Pantolon ne yapacaksak pantolonu. Ye, kaçtık. Kesinlikle patrona vermiyoruz arkadaşlar kazandığımız şeyleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da geçtik. Şöyle yapalım. Şimdi hop. Evet, 6'dayız. 6'yı da oynayalım arkadaşlar.
Evet, gene patronla. Hep patronla zaten. Aç bakayım kapıyı. Hazır mıyız? Kapat kapat kapat. Kapatamıyoruz mu? Aman ya. Şöyle arkadaşlar şuradan geçeceğiz şimdi. De bekle. Buna basıyoruz, ne oluyor? Ben yakalanırım böyle. Şöyle yapmamız lazım. Allah! Dayak yedik. Vallahi arkadaşlar bu bölüm biraz zor demiştim size. Ama gene de çaresinden geleceğiz. Tamam, şimdi şöyle şunları alalım. Hop. Güzel. Burada bir şey var mıymış, yokmuş. Hop şöyle koş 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 koş. Oh oh. Gir buradan, hop tamam. Ben burayı hayatta geçemem. Buldum. Bunu aç abi. Aa, gene dayak yedik. Oo, biz bunu nasıl yapacağız ya? Nasıl yapacağız ya biz bunu? Ben sinirlendim vallahi, ağlıyor adam da. Hadi kardeşim sen de biraz hızlı git ya. Allah hırsızdan yavaşsın ya. Abi bunun başka bir yöntemi yok mu ya? Açsana şu kapıyı hırsız. Herkes bir bok yaptı vallahi, biz de dayak yiyeceğiz şimdi. Kaç abi kaç. Kaç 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 kaç. Her an buradaymış. Tamam. Ben buraya geçemiyorum ki. Ah, bekle bekle bekle, buldum. Şu polislerin arkasından yürütmem lazım da. Sen de hiçbir işe yaramıyorsun ha. Biraz şuraya bir gitsen sen. Gitsene kardeşim. Çık ya çık. Böyle oyun mu olur ya?
Çık sen de ya. Manyak mısın nesin? Selamünaleyküm birader. Of, bu bölüm geçilmez ya. Hadi be, hadi be, hadi be. Oo, ben sinirlendim ama he. Çık abisi. Çık şuradan. Hop, burada bekle. Abi bu ne ya? Tamam, bu kapı açılıyor da. Nasıl yapacağız ya? O adam bir o tarafa baksın bir. Hop, şöyle geçelim biz. Ha, kapı açık diye gidecek. Anladım ya. Tamam, açtı kapıyı. Aferin. Vallahi hırsıza yardımcı oluyorlar. Aferin yani. Hop, geçtik. Geçtik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir seviye daha atladık. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.